Siyaset kurumunun iktidar muhalefet fark etmiyor.
Evet.
Ee, bir öz eleştiri yapması gerekmiyor mu?
Kesinlikle gerekiyor. Yani bu öz eleştiriyi yapan, yani geçmişte de siz de yaptıydınız, biliyorsunuz en fazla bu söylenir. Bir e, muhalefetteki bir e, siyasetçi, iktidardaki bir siyasetçiyi eleştirdiği zaman bir icraatla ilgili veya alınan bir kararla ilgili hemen e, şu yanıt gelir, e, siz de yaptıydınız. Bu geçmişte tabii ki bir takım e, hatalar yapılmış olabilir, bir takım e, kötü kararlar alınmış olabilir, halkın lehine olmayan kararlar alınmış olabilir ama e, daima hedefi, çizgiyi popülizmden e, ziyade veya tekrar seçim kazanmanın yolu bundan geçer düşüncesinden ziyade e, halka güven veren ve gerçekten halk için e, kararlar alınacak. Yani geniş, şöyle diyeyim, halk için dediğimde biliyorsun partizanlık da çok ön planda.